Senin tenine değmeyen yağmuru istemem, meltemi istemem. Sana yanmayan yıldızı istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbülün ne söylerse dinlemem. Özlemim sen olacaksan yansın yüreğim. Sılası sen olmayan vatanım. Gurbet istemem, vatan istemem. Senden gayrı bir aşkla kül olursa kalbim, bu kalbi istemem. Sonu sana çıkmayan yollum, yönü istemem, yollu istemem. Kalbini fethedecekse geçerim bin Sina'yı birden. Yoksa neyime bu fetih? İstemem Mısır'ı, istemem cihanı. Ben